Selamlar arkadaşlar. Ben Enes Batur. Ah pardon. Ben Efe Dolapoğlu. <laughs> Bugün Efe ile TİC-TAC-TOE yani XOX oynayacağız. Aa koymuş. Piç.
Ben oraya baş koymuştum ya. Yanlışlıkla oldu.
Birader mal mısın ya? <laughs> Aa. Aa.
Hayır ya yeter ya.
Şimdi arkadaşlar biz bunu açtık. Random dedim. Bu çıktı. Bu neymiş? Aa, tank sıkıyor. Aa, oha o nasıl bir yatış lan? Neyse. <laughs> Oğlum. Yankı yapıyor. Are you ready? Are you ready? Abi niye hep sen başlıyorsun?
Ya bak ben yine yanlış koydum.
Ben de yanlış koydum bu arada. Koysana kanki.
Ay yine gitti.
Ya hay. <laughs> Yine ben vuracağım ki. <laughs>
Ya bir tane kaldı ya, bir tane kaldı.
Kanki aim işte ya. Aim'i iyi olan kazanıyor. Ben yine random yaptım. Aa ikisinden biri geldi. Aa ya yine mi bu geldi? <laughs> Efe ile neyse. Evet. Bu round sadece 31 saniye sürdü. Tamam. Aga, ama sıçarım senin ağzına çocuk, ortaya koyma artık.
Aa!
O lan.
Aptalsın gerizekalı.
<laughs>
Sol tarafa koysan yeniyordum biliyorsun değil mi?
Ya biliyorum, mal mısın? Niye yendireyim seni?
Anladım valla. Bir tane kala alıyorsun ha. Tarıyorum ben makroyla.
Mal. Şunu atacağım. Aha molotof. Molotof geldi. <laughs> Öl. Güle güle hamsiciyim. Neyse. Push push push. Kanki 5'te ben bir yer değiştirelim kanki. Senin ben ağzına sıçayım. <laughs>
Yeter ya.
Ah siktir lan.
<laughs> Bana yalnız montaj çıkartıyorsun. Bu videoya full... Aa bu neymiş? Aa, kafana bak.
Yok artık.
<laughs> Yok artık, orayı başa koyacağım.
<laughs> O ne oğlum? Tır döktün lan üstüme.
<laughs> Seri seri al seri. Aa ne? Ya. İlk kez.
Aptal sıpa sen. Neymiş lan bunlar? Evet. Hadi bakalım.
Ah. Ah. Oğlum kıçımda patladı ya. Arkadaşlar bu arada ekleyebilen varsa eklesin. İsmimi vermeyeceğim. Yok ya da Steam profilini koyayım ya. Aha benim roundum diyor. Aa!
Aynen. <clears throat>
Ya bak her seferinde aynı hatayı yapıyorum. Ananı seç artık.
Şimdi açalım, neymiş bu? Aa tavuk. Tırın. Aha.
Aa, oha, uçan tavuk. <laughs> Uçan tavuk ne oğlum?
<laughs>
Soluna bak.
Harbiden o ne lan?
<laughs> Tavuk fabrikası amına koyayım. Ay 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 diye ses geliyor. Ha. Ya sikeyim ben böyle iş. Aa!
Ana. Oraya niye koymadın ya?
<laughs> Mal. Kanki bana mal mısın?
Ben ne yaptım? Ne yaptım?
Kanki ben hiçbir şey yapmadım. Ya malsın ya, gel yenil bana.
Yo. <laughs>
Ya tüm sevinci kaçtı şimdi ya. Neyse.
Boş yapma, almayayım ayağımın altına seni.
Aa yine aynı şey yaptım mal gibi.
Mal yani. <laughs> Harbiden mal mısın?
<laughs> Oha!
Aha.
Oha! Aa!
<laughs>
Bir de yavaş yavaş götürüyor orospu çocukları. İşkence yapıyorlar.
Kanka ilk soru işaretlerini aç. Bak ben bütün soru işaretlerini açıyorum neredeyse.
Kanki ben ikidir yenemiyorum ki.
Yani, <clears throat> yani 3 tane.
Kanki 5 olmuşum bu arada.
Var tamam.
Bundan sonra yer değişelim. Aynen. Aa!
Mal.
Yeter ama ya.
Mal. Bakalım. Ü.
Ha?
Ü.
Oha flik mi atıyor?
Vaa. Evet. Bak bak.
Kanki yer değiştir.
Hayır oğlum, böyle bir şey yok.
Kankim. Aa boş yapma.
Ya ne gerek var? Ne gerek var?
Geç.
Zaten biri kazanınca değişiyor yerler.
Kanki sen başlıyorsun ilk.
Sen başlıyorsun gerizekalı mısın?
E piç.
Ma.
Aa, her türlü kazanıyordun.
Aha çok güzel bir şey.
Ha!
<laughs>
<laughs> Kanka ani oldu.
Bayağı sesin değişti senin.
<laughs> Bir de USB.
Kaybeden başlıyor. Kaybeden başlıyor.
Ne yapacağım? <laughs> Bitti kanki, neyi bekliyorsun? <laughs> Aa, aa, dur. Ver şunu.
Ya bir tam sıktım ya. Tam sıktım ya.
<laughs> Kanki bir tane kalmış.
Orada tam soru işareti kaldı.
Bu neymiş? Daha kafana bak. Aa!
Bakamadım ya. Neydi? Ulan ışın mı indi kafama?
Evet. Oluyor ya bir de sonda.
Hmm. Evet.
<laughs> Ne yapıyorsun birader? E bitti. Aha. Gel buraya. Aga vuramıyorum. Vuramıyorum.
Yeah. Yeah. Şimdi senin kafana ben bir şey yapayım da. Bu neymiş? Ha.
Aa.
Bon.
Ya oğlum ya, o çok kötü bu arada. Çok hiç zevk alamıyorsun. O çok yavaş çünkü.
Evet.
Aga o zaman şöyle olsun. 10 olan kazansın.
Tamam.
Aynen.
Şimdi kazandın.
Kazandım. <laughs> Ağla. Aa! İşte buna zeka derler baby. Şimdi sana hangi... Ben bunu denemedim.
Tavuk mu?
Hayır.
Ne lan o? Ha, testere makinesi.
Fıçık fıçık fıçık.
Hı hı. Fıçık fıçık aynen.
<laughs> Atıyor geri alıyor. Atıyor geri alıyor. <coughs> Aga piç misin? Malsın bu arada net. Hayır bu arada net benim aim'im daha iyi.
Evet. Gel VS'de görelim.
Ben bu acıyı yeniden sana mal tüm VS'leri ben kazanıyorum. Kafana bak.
Ne? Ne?
Kafana bak. Kafana bak. <laughs> Baksana oğlum bu ne? Bildiğin yolcu. Bu arada ben daha iyiyim senden. Aim konusunda.
Aynen. Gel bir VS atalım sen ya.
Aa! Yanlış yere koydum.
Sen ne mal adamsın ya.
Vallahi bak masum kaydım. Mousem kaydı.
Sen de yaşa istiyorum. Kafana bak.
Aa! Aga uçtum. Oha nereye gittim ben? Kocaman yalnız ha. Aga 10 olan kazanıyor dedik. <laughs> Yarrağıma baksın. Aga şuraya koyacak. Ben de buraya koyacağım. Al işte ya. Koy işte abim. Neyi bekliyorsun? Aa. Aa! Vallahi bak videoda izlersin. Videoda izlersin.
Benim aim'im daha iyi. Benim aim'im daha iyi. Benim aim'im daha iyi.
Kanki scoreboard her şeyi gösteriyor. Ama şimdi bak.
E tamam al berabere.
Hayır şimdi bakmam lazım.
Geri zekalı seni. Aptal mal.
Aa! Ben sana tavuk bombası göndereceğim. İzle. Sırf öl diye. Aga bu arada benim crosshair'ımın net mavisini almışsın.
Kendim yaptım bunu.
SG.
Kazandım. Easy. <laughs> O zaman sana bir tavuk bombası göndereyim ben. Bir keyfimiz yerine gelsin.
Hayır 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 hayır. Aa! Uçan tavuk.
Bu arada zıplayınca hasar yemiyorsun.
<clears throat> Aynen. Ay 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 ay. Aga ben buradan çevireceğim.
Gel gel.
Aga makro kullandığın çok belli. Bak.
Ne yapıyorsun?
Bekle.
Ben makro kullansam hadi hadi hadi.
Bak.
Ha, ne yapayım, ne istiyorsun?
Sonuncu kez kazanan alır.
Ya yürü git abim, yürü git, ben yok, ben kum yapıyorum.
Kazanan alır. Hadi kazanan alır.
Hayır hayır.
Abi hadi ya.
Ben yenmiştim ki oğlum. Ben yenmiştim oğlum, hayır.
Tamam sen yendin. Kazanan alır.
Hayır.
Hadi.
Hayır, ben kazanmıyorum. Hayır hayır.
Ben kazanmıyorum dedi bir de arada ya.
İmkanı yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey yok. Asla öyle bir şey yok.
Abim hadi ya. Ne boş yaptın.
Hayır oğlum, öyle bir şey yok. Ben istemiyorum.
Gel buraya.
Ben kazandım bir kere zaten.
Tamam arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkürler.
Al.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Haklı olan kazandı aslanım.
Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>